başımı yolmaktan Kalmadı artık yol yordam Senin tipin çok boktan Çözüm bulsun doktorlar Son seferde gelmeliydin Evet birini görmeliydin Önceden de söz verildi Seni numara gömmeliydim Haydi kendine bir bak Donsuz piç Seni sanırım azıcık yorduk biz Kelimeler az çok dokunabilir Sana kendini buldurabilir Ama bana dokunamaz hiç kimse Sen sinsice hareketlerle gizlice Arkadan öylece laflarla Bana gelebilen herkesten farksızsın Evet ertesi gün tekrar suratıma gülebilecek kadar artsızsın Artık beni kandıramaz sana bu kadar kelime sarf eder aklımı Bakarım dalgama, seni de sallamam Kubile yan yana, akarız akşama Yanımda hatunlar, kıçında tangalar Sen bir man kafa beni ne yaptırdım elindeydi durmadım bir yapıştırmak isterdim senin neydi duyguların hep stüdyom dediğin o yerinde bir ordalık metini duydum ama metin beni duymadı yok ol baba koca popo yok ol ama hadi top on Olamazsın ayır o girdiğin beatin Bana kuban homi beta homi Ve bir de güzü var Sınıf dostu olmuş abi Kendine Müslüman Çok vardı düzü lan bu teşkilatta biraz geyik İnat değil yani yaptı ki pop denen dimat değil iradesiz birçok insan inan Beni sevmiyor hiç silah Verin tek atışta headshot olur biladerim Bana küfür eden bir ton rapçinin abdesti var Rap'e meyilliler ama sade

Kafamız şu an Eben'in abı gibi. <laughs> Yemin ediyorum. Eben'in gibi kafam var. <laughs> Dostsuz piç. <bitch. gülüyor> Şunu versene ya. istiyorsa ya. Bakıyorum ben de bakıyorum. <laughs> sadece gülme oldu. Eben'in abı. mı güzel ya? Ya işte. <laughs> efendim abi. <laughs> ne oluyor lan size? Oğlum beat buldum beat. Ne zaman lan? Destiniz <laughs> <laughs> çilt. <laughs> Kadar çocukluğunuz. <laughs> Sizin ne çocuğu olduğunuzu biliyorsunuz. <laughs> Ulan parçanın başında konuşacaktınız. Parçanın yarısına geldi. <laughs> <O>, abi kalsın. <laughs> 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 en sonunda. Hadi böyle olsun. Bu sınavda kış izleyeceğim, gerçekten bunu hani kararlaştırmış sonra yapmışız gibi dişit. Sikil oğlum diyelim öyle dişit

Ondan sonra bize bu bize bu kayıt imkanını veren Kuban Bakere. Baker House bebeğim. Baker House bebeğim. Burası Baker House bebeğim Rikot. Records, Records. Ondan sonra çok şey, malzemeler, işte bir tane ses kartı, mikrofon, evet burası Records. Anlıyor musun? birer. Sekiz saçı birer. Evet işte. İşte burada herkese çok selam yolluyoruz. Hele gerçekten şarkı bitti ama 2 dakika 15 saniye oldu. O siz bizi hala dinliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten ebeniz inanma ya. Ebeni Yes.